Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C yirmi beşte Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zirve yarışında kritik bir virajdayız. Beşiktaş'ta oynayacağız deplasmanda. Beşiktaş üçüncü sırada, biz dördüncü sıradayız. Puan durumuna baktığımızda aradaki puan farkı iki. Kazanırsak üçüncü sıraya biz yükseleceğiz. Ve lider Başakşehir'deki puan farkı altıya düşecek. Bu maçı kazanmaktan başka şansımız yok. Geçen bölüm çok güzel bir seri yakaladık. Bütün maçlarımızı kazanmıştık. Kazanan ilk on birimiz ve maça çıkacağız. Takımlar hazır. İlk on birimiz iyi. Ve maça geçelim. Evet, maça konuk ekip Fenerbahçe başlıyor. Edin Dzeko, Thomas Lemar, Oosterwolde, İsmail, Matty Cash, İrfan Can. Ortası Ansu Fati dokunamadı. Bir pas daha. Badiashile dikkatli. Matty Cash. Pas hatası. Joao Mario. Şimdi Rafa Silva direkt. Joao Mario ile geliyor Beşiktaş. Arne Maier'in presi alamadı. Ortası Immobile. Şutu dışarı. Arne Maier. Lemar. Lemar'ın pası geçmedi. Osayi Samuel. Gedson Fernandes. Cengiz Ünder. Rafa Silva çok iyi bir pas. Diego Carlos Immobile teke tek. Immobile! Beşiktaş derbide bir sıfır öne geçiyor. Livakovic. Oosterwolde. Ansu Fati. Ansu Fati bıraktı Arne Maier. İrfan Can. İrfan Can'ın pası çok iyi. Şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko direkten dışarı.
Oyuncu yirmi iki numara Levent
Rashica bir orta daha. Levent Mercan. Udokoyi. Szymański. Levent. Livakovic. Badiashile. Matty Cash. Şimdi İsmail. Yusuf En-Nesyri. Levent Mercan pası çok iyi. Dušan Tadić. Dušan Tadić vurdu. Mert Günok. Diego Carlos dikkatli. Oosterwolde derken ve maalesef kaybediyoruz. Beşiktaş üç puanın sahibi.
Bu bölüm istediğimiz üç puanla başlayamadık. Yine ideal ilk on birimize çıkacağız. Değişiklik yapmayacağız. Maça böyle başlayalım. Ve maça konuk ekip Başakşehir başlıyor. Berat Crespo, Serdar Gürler, Piatek, Matty Cash, Diego Carlos, Lemar, Figueiredo, Ebosele, Yusuf Sarı. Şimdi savunma aksiyona çok şık bir pas Serdar Gürler. Serdar Gürler gidiyor. Serdar Livakovic. Diego Carlos. Matty Cash. Arne Maier. İrfan Can'a şık bir pas. İrfan Can. Çekti soluna İrfan Can. Kendi gidiyor İrfan Can. Kendi vurdu İrfan Can Eğribayat. Ters tarafa uzun oynadı. Oosterwolde indirdi. Ansu Fati alabilecek mi? Alamadı. Oosterwolde topu kazandırdı İsmail. Sol tarafta Ansu Fati boş, onu gördü. Ansu Fati. İlk yarının sonları Ansu Fati. Ara pası Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko vurdu İrfan Can. Yeşile. İsmail. Ansu Fati. Ansu Fati. Bıraktı. Edin Dzeko. Dzeko. Şimdi İrfan Can. İrfan Can sevdi toplar. İrfan Can vurdu dışarı. Matty Cash. Dušan Tadić. Dušan Tadić. Oyuna yine girdi. Yaptı ortaya. İrfan Can. Tadić indirdi. Yusuf En-Nesyri. Yusuf. Topu sakladı. Pasını verdi. Szymański. Szymański boşluk arıyor Fenerbahçe. Yusuf. Yusuf. Tadić. Tadić vurdu ve gol! Dušan Tadić. Fenerbahçe aradığı golü doksan artı birde buluyor. Taraftarlar böyle seviniyor. Dušan Tadić ayağının dışıyla uzak köşeye topu bırakıyor. Ve hakem son düdüğü çaldı. üç puan Fenerbahçe'nin. Gerçekten çok kritik bir üç puanı kazanıyoruz.
Bir sonraki maçımız Eyüpspor. Evet, maça şöyle değişiklik yapacağız. Son maç Tadic gol attı. Tadic'i ilk on bir alacağız. Dzeko'da form düşüklüğü var. En-Nesyri. İrfan Can'da da düşüklük var. Talisca'yı sağ tarafa alacağız. Oğuz Aydın'ı da yedeklere koyalım. Kim yerine Süleymani'yi kes. Şöyle maça geçelim. Ve maça ev sahibi Eyüpspor başlıyor. Umut Bozok, Emre Akbaba, Stepanenko, Recep Niyaz. Oosterwolde araya girdi. Dušan Tadic. Ters tarafa uzun bir top. Talisca'ya doğru yetişebilecek mi? Talisca için hızlı bir top. Tadic. Çek topu geri. Yaptı ortayı. Arne Maier'e doğru. Savunma uzaklaştırıyor.
Stadyumda hizmet yasağı müdahale olunması olur.
İsmail. Lemar. İsmail. Dušan Tadic bıraktı. Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Eyüp deplasmanında. İsmail. Mayer. Atak devam ediyor. Matty Cash. Matty Cash. Talisca. Thomas Lemar. Lemar vurdu. Köser. Oosterwolde. Mayer. Matty Cash. Talisca. Mayer. Pası Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri dışarı. Emre Akbaba. Stepanenko. Mitcho. Stepanenko. Thiam. Savunma çok iyi pas. Mitcho. Livakovic dönen top tekrar Livakovic.
Çıkan oyuncu
Tikeş. Levent Mercan topu kazandırdı. Dušan Tadic. Tadic bıraktı Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko bıraktı. İrfan Can ve gol! Fenerbahçe rahatlıyor. Gol iki sıfır. Prince Ampem. Prince Ampem. Metin Keşim dersi penaltı. Hakem beyaz noktayı gösteriyor.
ev sahibinde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu sekiz numara Emre Akbaba.
Thiam. Thiam direkt.
Giren oyuncu otuz numara Yasin.
Oosterwolde. Diego Carlos. Levent. Dušan Tadic. Dušan Tadic.
Tadic. Tadic ortası Dzeko'ya doğru. Ve hakem son düdüğü çalıyor. üç puan Fenerbahçe'nin. Evet, düşen Tadic için teklif geldi sonunda. Evet, Hatay Spor'la oynayacağız kendi evimizde. Günün dördüncü maçında ilk on birimiz hazır. Zaten klasik ilk on birimiz. Böyle maça başlayalım. Evet, maça konuk ekip Hatay Spor başladı. Diak. Cemali. Baran. Otopya. Pas çok iyi. Abubakar Livakovic. Çok iyi kurtardı. Junior Fernandes. Badiashile. Oosterwolde. Oosterwolde ile geliyor Fenerbahçe. Oosterwolde bıraktı. Ansu Fati. Şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko! Kaptan Edin Dzeko. Fenerbahçe bir sıfır önde. Kamil. Calvio. Botopya. Diak. Sol tarafta Cemali. Ortada Diak. Şimdi Fernandes. Abubakar. Abubakar dışarı. Lemar'ın pası Edin Dzeko. Arne Maier. Lemar. Oosterwolde. Şimdi Ansu Fati. Ansu Fati vurdu yandan dışarı. Beka. Ansu Fati. Thomas Lemar. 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 Dönen top. Arne Maier ve gol! iki sıfır. Gol Arne Maier. Cemali. Diak. Pası Abubakar. iki bir. Hatayspor farkı bire indiriyor. Pası Ansu Fati. Ansu Fati'den Dzeko bıraktı. İrfan. İrfan Can dışarı.
Numara
Kamil Ahmet Çörekçi.
on yedi numara İrfan Can Kahveci
Diak. Bir şut Livakovic.
ve iki numara Benoit Badiashile.
Oyuna giren oyuncu on numara Muşa
Görkem Sağlam'dan bir orta Aboubakar.
Yusef En-Nesyri doksan dört numara Anderson Talisca yirmi iki numara Levent Mercan on beş numara Marcos
Jokovic. Oosterwolde. Levent Mercan. Dušan Tadić aldı önüne. Dušan Tadić. Tadić. Kaleciyle karşı karşıya. Tadić. üç bir. Yusuf En-Nesyri. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe üç gol üç puanın sahibi. Evet, Dušan Tadić'i Feyenoord'a satıyoruz. on iki milyon dört yüz bin dolar karşılığında. Evet, Talisca teklif geldi. Kimden geldi? Al Ahly'den. Evet, Anderson Talisca'yı Al Ahly'ye otuz bir milyon sekiz yüz bin dolar karşılığında satıyoruz. Gerçekten iyi bir satış. Evet, kasamıza para girdi. Son bir transfer yapacağız. Büyük ihtimalle. beş milyonumuz var. Fenerbahçe sürpriz bir transfer. Barcelona'dan genç yetenek Fermin'i alıyoruz. yirmi yedi milyon altı yüz bin dolar karşılığında. Dušan Tadić yerine hem orta saha ve sol kanat oynayabiliyor. Evet, günün son maçımızı yapalım. Konya, Konya, Konya ile oynayacağız. Konyaspor'la oynayacağız. Deplasmanda maçı kazanmaktan başka şansımız yok. İlk on birimiz bu şekilde. Ve maça geçelim. on iki ekip Fenerbahçe başlıyor. Edin Dzeko. Oosterwolde. Ansu Fati. Oosterwolde. İsmail. Mayer. İrfan Can. Dzeko. Dzeko. Dokunamadı. Yusuf Erdoğan. Arne Maier. Edin Dzeko. Bıraktı İrfan Can Kahveci. İrfan Can çek topu geri. Pasını verdi Arne Maier. Arne Maier dışarı. İsmail. Bıraktı Arne Maier. Lemar. O Dzeko. Ansu Fati dışarı. Fenerbahçe gole yaklaştı. Mayer, Badiashile. Lemar. Dzeko bıraktı İrfan Can. İrfan Can! bir sıfır. Fenerbahçe öne geçiyor. Gol İrfan Can Kahveci. Aleksic. Arne Maier. Bıraktı İsmail.
Matty Cash. İrfan Can. Çekti soluna İrfan. Mayer. Lemar vurdu. Slovik ve büyük bir hata top ağlarda. Çok ilginç bir gol. Guilherme Sidya. Matty Cash. Badiashile. Os Diego Carlos. Arne Maier. Lemar. Ansu Fati. Dzeko bıraktı. İrfan Can. üç sıfır. Fenerbahçe çok rahat. Oğulcan. Dzeko. İrfan Can. Lemar. Dzeko çek topu geri. Tekrar İrfan Can. dört sıfır. Konyaspor da aldı. Mayer. İrfan Can. Dzeko. Tekrar İrfan. Pası Ansu Fati'ye. Göğsüyle indirdi, vurdu dışarı. Arne Maier topu kazandı. Pasını da verdi. Kemal'den Süleyman'ı sol kanatta. Kemal'den Süleyman'e. Yusuf En-Nesyri. beş sıfır. Erdoğan. Levent Mercan. Kemal'den Süleyman'e. Yusuf En-Nesyri. altı sıfır. Matty Cash. Oğuz Aydın pası. Kemal'den Süleyman'e. Kemal'den Süleyman'e. Fenerbahçe peş peşe golleri atmaya devam ediyor. yedi sıfır. Matty Cash. İsmail. Arne Maier. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri çok güzel bir pas. Kemal'den Süleyman'e bıraktı. Yusuf'a doğru bir şut, Oğuz Aydın tamamlıyor. sekiz sıfır oldu. Başlarına savunma uzaklaştırıyor. Ve hakem son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe Konya deplasmanından sekiz golle dönüyor. Gerçekten takım gençleşti. Gençleştikçe daha güzelleşti. Şöyle puan durumuna baktığımızda ilk yarı artık sonlandı. Lider Galatasaray kırk dört puanla. Beşiktaş ikinci kırk üç, Başakşehir kırk bir. Biz de dördüncü sıradayız otuz sekiz puanla. Ligin en çok gol atan takımıyız. En az gol yiyen takım sıralamasında ikinci sıradayız. Beşiktaş'tan sonra. Takımımız oturdu. İlerleyen haftalarda daha da güzelleşebilir maçlarımız. Şöyle önümüzdeki beş maça baktığımızda güzel maçlar var gibi. Galatasaray'la puan farkı altı. Şöyle gol krallığına bakalım. Gol krallığında otuz sekiz, on sekiz maçta on sekiz golle Osimhen birinci. Piatek ikinci. Bizden kim var? İrfan Can var. on sekiz maçta on üç gol. İrfan Can Kahveci beşinci sırada. Asiste Edin Dzeko on üç asist. Gol yenmeyen maçta Gökhan Akkan birinci, Livakovic ikinci. Takımımız iyi. Genç oyuncular kattık. Barcelona'dan ikinci oyuncumuzu aldık. Bir sonraki bölüm Adana Demirspor maçıyla başlayacağız. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. İyi günler.